Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, şimdi ne yapacağız bilmiyoruz. Birazcık maç gireceğim. Bunlar benim arkadaşlarım. Hepsi çok şanslı. Ben şanssızım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaşçılarda hiç destansım yok. Hep kupa biriktirerek alıyorum. Yani öyle. Supercell bana bir tane destansı bile vermiyor. Arkadaşlarım mesela bu yeni oyuna başladı. Bayağı bir oynadı. Pam çıkarttı. Ben ise hiç destansı çıkaramadım. Neyse. Biz bir tane çift hesaplaşma girelim hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Benim telefon geç açıldı. Benim telefon geç açıldığı için şimdi geldim. Brawl Stars artık çok iyi bir oyun oldu arkadaşlar. Yani herkes oynuyor neredeyse. Şunu sağdakini de yiyeceğim de. Bizim arkadaşlar gelsin. Şöyle gideceğim. Şöyle gitsem aslında Pem'i alırım. Neyse gel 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 gel. Gel. Gel Primo'yu alırız, gel gel. Vazgeçtim. Ah. <clears throat> Keşke çıkmasaydık. Ama bizim Colt kolda alır ya. Neyse ben geleyim şimdi. Nasıl kimsin? Alırız. Evet, şu an kurtardım. Gelmeseydim 5. oluyorduk. Ay, bize alır. 3'e 7. Oo, Colt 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 Colt. Helal. Helal. Bizim Colt. Arkadaşlar daracık bir alanda 3 kişi kaldı. Şu an Penny bana ateş edecek. Ateş ediyor. Neyse onlar kapışsın, ben burada durayım. Aa, tamam tamam tamam. Tamam. İki takım kaldı hesaplaşma. Oo, bu nereden çıktı? Kaç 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 kaç. Alamazdım zaten ya. 13 tane şeyleri var.
Oynamadı o bir daha. Ne yapalım yani? Böyle davet et. Çift girelim o zaman. İyi varmış. Pemi var. Darlo'yu oluyor. Arkadaşlar isterseniz kulübümüze girebilirsiniz. Adam hazır yaptı. Tamam, hazır. Biraz hastayım. Git ya. Poco alalım bu sefer. Adam beni davet etti ama ben daha başladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun açılıyor. Açıldı. Normalde hemen açılması lazım. Bizim Barley'in gelmesi iyi oldu ya kasalara. Tamam şu El Primo. Dur lan. Lan lan lan. Ama böyle iş. Biraz orada noobluk ya. Zaten noobum da. Nita geliyor. Spike'lar buraya gelecek herhalde. Yok, Bull geldi. Bull'dan kaç. Bizim arkadaş ölecek. Zıplayacak. Of. Neyse.
Let's get this party started.
O zaman biz de El Primo alalım. Hadi girelim. Arkadaşlar eğer bu videoya hem ben bir çekiliş yapabilirim arkadaşlar. Clash of Clans hesabımı. En yüksek kupası 2000 ama benimki 1500'e kadar düştü çıktığında. Clash of Clans hesabımı yani verebilirim. Ben oynamıyorum. Birliğim A8, Baba Kral falan 8. Sonra birlikler hepsi 5. Pekka'yı 2'ye bastım. Şunu öldür. Kaç. Çok yanlış yaptım. Kaçması lazım. Al şunu alsana.
Leon geliyor. Yani dediğim gibi Clash of Clans hesabını verebilirim. Hiçbir zaman girmedim zaten. Hiç bakmadım. Sadece birlikte yükseltip savaş yapıp çıkıyorum oyundan. Yani size verebilirim. Eğer vermemi istiyorsanız açık yorumlara ver yazmanız yeterli. Ünlem ver. O zaman arkadaşlar çekilişe veririm. Abi ya. Nasıl öldüm? Tek attı ya. Neyse neden kolay. Dediğim gibi yani Clash of Clans hesabını veririm. Evet arkadaşlar, başka bir şey yapacağız zaten, bir şey yok. Sizden 2 gün önce mega kutu açmıştım. O yüzden 4 elmasım var. Bizim arkadaşlar savaşıyor. Bir kere soygun girelim ya. Ben soygunda iyiyim. Jesse ile çok iyiyim.
My friend. Time to get constructive.
Bizim Frank ne bizde? Of, çok kötü oldu ya. Şurada biri mi var? Evet, Colt.
Oh, no you didn't.
Bana sık, bana bana. Heh, tamam. Kasaya vurdu ya. Herhalde yenileceğiz. Yenileceğiz aynen. Ama şu an çevirebiliriz yani, şu an iyi gidiyoruz. Oraya taret attım, taret attım. Taret ve El Primo da gidiyor. Ah be, keşke taret birazcık daha sıksaydı. El Primo öldü. El Primo bence base'de kalsın. Şu an yeniyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an fark açıyoruz, fark açıyoruz. Fark açıyoruz ve benim sayemde yendik. Benim sayemde derken onlar oyuncu öldürüyor.
Evet, 43 level olduk. Ve bayağı verecek. Aynen. 40. Tam Empirimo gelsin. Frank zaten bir şey yapamadı fazla. Arkadaşlar benim sadece çift hesaplaşma ve tek hesaplaşmada geç açılıyor ve bunun yüzünden benim kupa kaybediyorum. O yüzden bu kadar çoğalamadım. An kasaya vurduk. <coughs> Genellikle bunları gidiyorum. Daha demin sebebini açıkladım. Empirimo'yla. Sıkın sıkın sıkın. Öf. Şu an bizim kasımız %100 ama onlar şimdi %60'a kadar falan indirebiliriz.
Time to get constructive.
Aa evet arkadaşlar, çok güzel geldiler. Taret atacağım maalesef. Taret sıksın. Ben öleceğim zaten. Neyse fazla vuramadılar ya. Farkı açamadılar.
Where will I put my friend?
Ben şu sağdan gidip bir %30'a falan indirelim. Çünkü hepsi ortadan geliyor. Oh, hop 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 hop. Neyse onlar koruyor yani. Taret attım. Taret ona sıkma yani. Farkı açmışlar. Keşke salmış. Aa, benim taret kolda öldürmüş. Özel gücünü kullan. Ya. El Primo birazcık salaklık yaptı ya. Şimdi onlar dalacak bize sağdan. Yok sağdan değil. İndirdiler indirdiler. Bir farklı yeniyoruz.
Build and brawl.
Arkadaşlar şu an herhalde savunamayacağız. El Primo, evet El Primo. Yes yes yes. Abi ya bir fark ya. Hadi helal. Kazandık. Şuraya bir tane taret açacağım oyalasın diye.
My little friend.
Evet arkadaşlar kazandık. Yeni bir tane daha taret. Eğer 5 saniye falan kalsaydı onlar kazanırdı. Gene yıldız olurdu. Ben oynuyorum tekrar. El Primo oynamıyor herhalde, burada oynuyor. Arkadaşlar bu da son elimiz olsun.
Diğer videolarda da başka bir şey etkinlikler yaparız. Yani dediğim gibi Clash of Clans'ta ama eğer ver yazarsanız ünlem içinde. Vur vur vur, kuleye vur, kuleye vur. Yes, vurdum. Hem de iki kere.
Where will I put
Bizde El Primo olması iyi oldu ya. Öldürdü mesela. Colt'u öldürdü. Şeyi de öldürdü. Aa, kaç. Vur şuna, vur. Helal Colt. Aa, onlarda Jessie varmış. Şöyle kaçacağım Jessie'den. Kaçamıyorum ama. Ya Hulk. Yes, öldürdüm 64 canlı. 64 canla indiriyorum. Ah be. Neyse, iyi indirdik ya.
Time to get constructive.
Şöyle bir tane atayım, belki tutar. Oo, ikimizi de aldık Colt. Şu an Barley, Jessie sıkıntı. Barley de sıkıntı ya. Evet, şu an adamlar bildiğin comeback yaptı. Evet, hem de geçtiler. Şimdi biz de yapalım hadi. Evet arkadaşlar, şu an biz de yapıyoruz comeback. Evet arkadaşlar, yendik. Güzel, belki ben olmam. Evet. Evet arkadaşlar, bu sene önümüzde.
Time to get constructive.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Son kasamı da açıyorum şöyle. Rico 4 15'te var. Size kasa biriktireceğim arkadaşlar. Ne kadar biriktirebilirsem sonraki videoyu ama bilmiyorum yani. Bundan bir 20 dakika sonra, bir saat sonra falan, 2 saat sonra bir tane daha video çekelim. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Clash of Clans hesabımı istiyorsanız çekilişe vermemi ünlem içinde ver yazıp yorumlara atabilirsiniz.